Başından beri söylediğimiz yargıda çifte standart olmaması, muhalefete ayrı hukuk, iktidara ayrı hukuk uygulanmaması yönündedir. Hatta burada Sayın İmamoğlu'nun tarafını tutuyorsunuz, efendim C H P tarafında yer alıyorsunuz demeye kalktılar. Burada mesele Sayın İmamoğlu meselesi veya C H P meselesi değil, çifte standardın olmaması ve biraz önce de üzerine basarak vurguladığım gibi yargıda adaletin olması. Yani neyi kastediyorum? Efendim siz bu kadar AK Parti belediyesi ve yirmi seneden beri binlerce belediye bu kadar işlemleri var. Bunların hiçbirinde bir usulsüzlük yok. Bunların hiçbirisinde bir yolsuzluk yok. Bütün yolsuzluklar, bütün usulsüzlükler muhalefet partilerinin belediyelerindedir görüntüsüyle giderseniz bu zaten hayatın olağan akışına aykırı bir durumdur. Özellikle de anketlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın önünde çıkan isimlere yönelik bu işlemler yapılıyorsa buradan yine ayrıca bir şüphe daha duymakta haklıyız. E kendi belediye başkanınızın doksan tane dosyası var. Hepsine takipsizlik çıkıyor. E diğer taraftan muhalefete gelince hayır alacağım, hem de tutuklu yargılayacağım. Hem de özellikle biraz önce söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanlığı anketlerde e, geçebilen, Cumhurbaşkanlığı seçiminde kazanma ihtimali olan isimlerle ilgili bunların yürütülmesi gerçekten de şüphelerimizi arttırıyor. E, tabii gazeteci arkadaşlarımız neyle suçlanacak, iddia nedir bunları bilmiyorum ayrıntısını ama olaya başından ve yukarıdan baktığımızda bu e, tabloyu görüyoruz. E, muhalefete ayrı hukuk, iktidara ayrı hukuk uygulandığı görüşündeyim. Bir suç örgütü tanımlanıyor, bir isim ortaya çıkıyor. Bu isim rüşvet vermiş, rüşvet almış, her neyse usulsüzlük yapmış. E, bu isim C H P'li belediyelerle de çalışmış, AK Partili belediyelerle de çalışmış. AK Partili belediyelerle ilgili olan işlemlerine hiçbir adım atmayalım. C H P ile olan işlemleriyle ilgili adım atalım dediğiniz zaman dediğim gibi bir çifte standart görüntüsü ortaya çıkıyor.